Şimdi sırada Ümit Bey var. Ümit Bey'in özel bir anısı var bizle paylaşmak istediği. Üstte de resmini bulabilirsiniz. Ümit Bey, mikrofon sizde. Sorunuzu zaten de Matias'a iletmiştik.
Merhaba.
Ama tekrar bir dinleyiciler için hatırlatırsanız seviniriz anınızı ve sorunuzu.
Teşekkür ederim. Öncelikle herkese iyi akşamlar. 2010 sezonunda Delgado Avusturya kampında Bernd Schuster zamanında kendisine bir pankart hazırlamıştık. Bunu kendisine vermiştik. İşte karşılığında bana resimde attığım formayı vermişti. Acaba bu pankartı hala saklıyor mu? <laughs> Sorun bu olacak.
<laughs> Ok. Matías, Ümit pregunta, no sé si recuerdas el 2010 te prepararon una pancarta y esa pancarta no sé si todavía sigues guardando y con ese tú le diste tu uniforme y este uniforme está arriba, todavía él está guardando tu uniforme que le regalaste.
Qué bueno, sí, seguro que tengo la pancarta porque guardé todo lo que me regalaron. Tengo varias,
Claro.
tengo muchas y ahora no recuerdo cuál es exactamente, pero seguro que las tengo guardadas porque las he visto, pero no me acuerdo exactamente cuál es, pero seguro que la tengo porque son regalos que eso, no se olvidan.
Claro, ese es recuerdo de vida.
Claro.
Matias, arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle saklamışımdır diyor. Şimdi tabii ki tek pankart veya tek şey o değildi diyor yani bana verilen. Onların hepsini ben diyor saklamışımdır diyor mutlaka diyor. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama kesinlikle hala hazırda bendedir diyor yani pankart. Bilmiyorum Ümit cevap.
Çok teşekkür ederim. El Comandante yazıyordu çok büyük bir şekilde.
Al.
El comandante.
Así es, era, decía que el comandante grande.
<laughs> Sí.
Don't you remember it?
Sí, I remember. <laughs>
You gave me that after the
Ah, okay.
I
match from Grödig.
Yeah.
You played against Grödig.
Yeah, and it was pre-season or
A preseason, yeah.
Yeah,
Yes, pre-season.
You gave me this shirt.
it was exactly.
You gave me this jersey.
<laughs> wow, yes. <laughs>
This is the origin.
I was in the changing room with you.
What?
Unbelievable, yeah.
Yeah, you take me with him.
Perfect. Yeah, I remember. <laughs> I remember Commandant.
It's an honor for me to talk with you.
You see?
You was really a hero for me. I'm now 30 years old, and I grow up with Delgado, and you are in every password of mine.
Thank you. Thank you. <laughs>
Your name is
Wow. Wow.
announced, <laughs> in every combination.
Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you very much.
If it's a possibility, I want a, oh, yeah, if possible, I want a signature on the shirt.
Ümit, şimdi sen bunu hemen Türkçe'ye çevir. Oh.
I don't know where you know, but if it's possible, I want a signature on the shirt.
Sen devam et, sen devam et.
In this jersey.
<laughs> Okay.
I mean, you can ask him when he's again back in Austria.
I'm in Austria now.
<laughs> Yeah, we are not so far.
Good.
I know, I know. That's why I asked.
<laughs>
Okay. Ümit, sen söylediklerini bir kısa Türkçe'ye çevir istiyorsan çevireyim ama sen.
Kendisi beni maçtan önce, maçtan sonra soyunma odasına falan almıştı. Bayağı işte güvenlikle falan sıkıntı olmuştu. Formasını vermişti. Bayağı bir teşekkür etmiştik, konuşmuştuk. Kendisiyle büyüdüm. Ben şu an 30 yaşındayım. Hani gerçekten kendimi bildim bile Delgado hastasıyım. Şöyle söyleyeyim ayrıca bütün hani şimdi şey yapmasın da şifrelerimde mesela bütün Delgado kombinasyonları vardır yani. <laughs> Devamlı kendisinin ismi geçiyor.
Süper. Bu anılarını bizden paylaştığın için gerçekten teşekkür ederim. Barış, sana da teşekkür ederim.
Ümit abi aynı benim gibi bir adamsın. Çok takdir ettim seni.
Bak, siz birbirinizi takibe alın.
<laughs>
Eyvallah.
Evet.
Seveceksinizdir.